Yeni bir açık eve geldik. Oldsmar'da, Tampa'da, yani Tampa'ya yakın Oldsmar isimli bir kasabada. üç oda, üç banyo, bir ev bakacağız şimdi. How you doing?
Feel free to walk around. There's a profile on the kitchen counter.
Oh, okay.
I'm waiting for a phone call. My phone died on me and I got it plugged into my car. My name's Roy, by the way.
Oh, sorry to hear. Hi, Roy. How are you? Ahmet. Nice meeting you.
Good, good. Good meeting.
We, we'll be quick.
Yeah.
I know we are a little bit late.
No, no, that's okay. Take your time. I'm waiting for somebody else right now too.
Okay. Okay.
So go look.
All right. Thank you.
Yep.
Kırmızı kapılı güzel bir ev. üç oda, üç banyo. bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı. Buradan hemen girişinden bizi bir oda karşılıyor. Yüksek tavan olması gayet güzel. Arkada da güzel bir manzarası var. Girişte burası da kullanılabilir oturma odası şeklinde. İkinci kata giriş. Sanırım yanda mutfağa bağlantı var. Hemen yan tarafa geçiyoruz. <clears throat> Ha, güzel, burada bir şömine var. Gerçek olup olmadığını bilmiyoruz yalnız. Güzel bir bölge var ve mutfak hemen burası. Şurada sanırım bilgilerin olduğu. Evet, bilgiler burada. üç oda üç banyo, bin dokuz yüz altmış square feet. Yani yaklaşık iki yüz metrekare civarında. Mutfak gayet güzel görünüyor. Yeni. Banyo çok güzel değil, çok kaliteli değil. E, fakat genel olarak temiz ve yeni görünüyor. Mutfak iki tane lavabolu bir musluk var ve buradan güzel bir dış manzara var, pencere mutfaktan. Bu tarafa doğru da bahçeyi görüyorsunuz. Şimdi birazdan oraya çıkacağız. Ama önce şuradaki bağlantıyı göstereyim. bir, iki, üç. Evet, üç araç sığabilir. üç araç kapasiteli. Oldukça büyük bir garajı var. bin dokuz yüz altmış square feet olduğunu söylemiştik sanırım. Ege, buradan mutfaktan hemen burada bir yemek yiyebileceğiniz yemek odası ya da hatta oturma odası, ikinci bir oturma odası kullanabileceğiniz, salon gibi kullanabileceğiniz bir yer var. Burada da havuzu var. Hello, how are you?
Hi.
Küçük bir havuz fakat işlevsel. Üstü kapalı havuzun. Sineklik var. Buradan bahçeye çıkış var ve ön tarafta yeşil alanın hemen ilerisinde de bir yapay gölet var. Yandaki komşular. Burada muz ağaçları, palmiyeler. Güzel. Gayet açıklık ön tarafı. Havuzla beraber evi de şöyle tekrar dışarıdan gösterelim. doksan sekiz olmasına rağmen aslında biraz daha yeni duruyor ev.
Buradan tekrar içeriye girdiğimizde buradan şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Aşağıda oda yok. Sanırım bütün odalar yukarıda, üç odada. Yerler, aşağılar e, parkeydi. Fakat e, buradan çıkış merdivenden halı. Merdivenlerden çıkınca sağda bizi ebeveyn odası karşılıyor. Güzel bir büyüklükte, orta büyüklükte diyebiliriz. Pervaneler var yukarıda. Büyük kocaman bir camı var. Buradan ön tarafı görüyorsunuz. Araçla bu yoldan gelip hemen garaj aşağıda, garaja park edebiliyorsunuz. Önünde de iki, dört, yaklaşık dört araçlık bir kapasitesi var. Toplamda da üç de kapalı garaj, yedi araç sığdırabilirsiniz. Buradan geldiğimizde evet, bizi banyo karşılıyor. Küvet ve duşakabin var. Aynı zamanda burada bir giyinme odası var. Gayet büyük bir giyinme odası. Bayağı bir eşya alacaktır. Burada güzel bir yer daha yapmışlar banyo malzemelerini koymak için. Evet, ebeveyn odası böyle. Şimdi diğer odalara bakalım. Buradan çıktığımızda güzel bir klozet alanı. Sağda ikinci bir oda daha karşılıyor bizi. Burada da şöyle baktığımızda burası yine bir klozet. Camdan dışarıyı güzel bir yeşillik alan açıklığı var. Buradan ikinci banyo. Banyo tu- tuvalet. Gördüğünüz gibi küvetiyle beraber. Buradan da diğer odaya bağlantı var. Evet, demek ki iki ve üç numaralı odalar bu banyoyu kullanıyor ve böyle bu şekilde bağlantı var. Koridordan da gelirseniz bu şekilde direkt üçüncü odaya girebiliyorsunuz. Odaların boyutları hemen hemen birbirleriyle aynı üç odanın da gördüğüm kadarıyla. Bunun nispeten biraz daha küçük bir klozeti var. Fakat manzarası gayet güzel. Havuz tarafına, arka tarafa bakıyor. Göl tarafına doğru bakıyor. Evet, bu da üçüncü odamız. Toplamda üç oda var. Buradan da sağ tarafta çamaşır ve kurutma makinesi, yani çamaşır odasını görebilirsiniz. Ve ekstra bir tane daha klozet burada. Evet, üç oda yukarıda. Şimdi tekrar diğer taraflara bakalım. üç oda üç banyolu bu evin satış fiyatı beş yüz kırk, yaklaşık olarak beş yüz kırk beş bin dolar. Ve aylık dokuz on dolar bir H O A ücreti varmış. Site aidatı varmış. Bu bayağı düşük gerçekten. Bunu kontrol etmek lazım. Onun dışında gördüğüm kadarıyla yıllık, e, Yıllık vergisi altı bin yedi yüz on beş dolar, yani aylık yaklaşık beş yüz elli dolar vergisi var. Ee, vergi biraz yüksek olmasına rağmen Florida için e, aidatın düşük olması aslında birbirini bayağı bir e, dengeliyor. E, yaklaşık sıfır nokta yirmi altı hektarmış alanı, bin dokuz yüz e, square feet. E, iki yüz, yaklaşık iki yüz metrekare yapıyor sanırım. Oldsmar'da Tampa Downtown'la yaklaşık olarak yirmi dakika, yirmi otuz dakika mesafede. Güzel sessiz bir bölgede. Şu şekilde size mahalleyi de göstereyim, giriş yerini. Karşı taraf sanki böyle biraz sazlık gibi. Sitenin içerisinde de güzel bir havuz var arka tarafta. Aynı zamanda gölet var. Ee, burası üç oda, üç banyo. Oldsmar, Florida'daki satılık ev şu anda. Yeni bir ev turuna daha geldik. Bu arada Dallas'tan gelen arkadaşlar, Dallas Cowboy'ları şu anda onlar da bu evlere bakıyorlar. Yeniden karşılaştık. Güzel bir burada enstantane oldu. Geyik boynuzlarını da takmışlar arabalarına. Evet, bu bir diğer e, açık ev diye geçiyor. Burada açık ev diyorum ama aslında e, Türkçe olarak nasıl bir an, e, şey var bilmiyorum. E, bir evi açıyorlar. O gün boyunca herkes gelip eve bakabiliyor. Burası bu arada size şöyle sokağı ve mahalleyi göstereyim. Onlar da çıkarken. Güzel sessiz bir mahalle. Oldsmar'dayız yine. Tampa'ya yaklaşık yirmi dakika, yarım saat mesafede. Önünde güzel böyle büyük bir ağaç var. Satılık ev burası. Kapalı garajı var. üç oda, iki banyo. Burası bin altı yüz square feet büyüklüğünde, bin dokuz yüz seksen üç yapımı. Evin zaten biraz nispeten eski olduğu belli oluyor inşaatından. Şöyle sanırım iki arabalık bir garaj bu, içeriden göreceğiz. Ee, güzel bir girişi var. Tek katlı. Hello, how are you doing? Hey.
Kitchen's on the other side if you don't mind signing in. There's also goodies on the counter.
Sure.
Take whatever you want.
Sure. Hemen içeri girdiğimizde burası tabii ki biraz alçak bir tavan karşılıyor bizi. Burada küçük bir oda var.
Anything in here though?
Sanırım mutfak burası. Evet, oturma odasıyla mutfak arasında bir duvar var. Burada yemek odası olarak düşünebilirsiniz. Burası mutfağın bir girişi. Beyaz kabinetler var. Çift kapılı buzdolabı karşılıyor bizi. Bulaşık makinesi var. Burada bilgiler var. Onlara bakalım. Burası bir oda daha düşünebilirsiniz. Oturma odası şeklinde ya da mutfak, mutfakla bağlantılı bir oda.
Bir yandan da siz odaya bakarken ben bilgilere bakıyorum. Buranın H O A'si yoktu sanırım. Aidatı yok. Ee, bir siteye bağlı değil. Müstakil bir ev. Fakat yanlış hatırlamıyorsam beş yüz dolar civarı bir aylık vergisi olması lazım. Bunu tekrar şuradan bakıyorum. Lot size'ı, evet, dört bin beş yüz dolar yıllık vergisi varmış. Ee, dört yüz dolar civarında diyebiliriz aylık vergisi. Ama aidatı yok. O güzel. bin dokuz yüz seksen üç yapımı. Burası ana ebeveyn odası diyebileceğimiz bir oda sanırım. Güzel bir boyutta, e, dikdörtgen şeklinde. Burada büyük bir penceresi var. Burada hemen sağda girişte içine girebileceğiniz ve yürüyebileceğiniz büyüklükte olan bir giyinme odası var. Klozet diyebiliriz. Burada banyo ve tuvaleti olması lazım. Evet, küvet var. Burada tuvaleti. Evet, oldukça eski diyebiliriz. Muslukları görebiliyorsunuz. İki tane musluk var. Ebeveyn banyosunda, ebeveyn odasının içerisinde. Buradan arka tarafı görebiliyorsunuz pencereden. Arkada havuz var. Şimdi birazdan ona bakacağız. Dediğim gibi odanın büyüklüğü fena değil. Aynı zamanda pervanesi var. Hemen buradan çıktığımızda tekrar mutfakla bağlantı. Ee, sanırım buradan garaja giriş var. Hemen bir garaja bakalım. Evet, garaj girişi. Düşündüğüm gibi iki araç rahat rahat alabilecek büyüklükte bir garajı var. Hemen devam edelim turumuza. Buradan diğer odalara bakalım. Üç odalıydı burası. Burası tekrar girişteki hemen oturma alanı, salon. Burada ekstra klozetler sizi karşılıyor. İki tane oda var. Hemen buradaki odaya bakalım. Girişte nispeten küçük bir e, oda burası. Şöyle boydan boya klozeti var. Pencereler, yerler halı. Evet, burada banyosu var. Bu banyo diğer iki odanın kullanacağı banyo. Güzel büyük bir banyo burası. Buradan devam ettiğimizde ikinci odayı görüyoruz. Bunun da büyüklüğü hemen hemen aynı. İki numaralı oda, yerler gördüğünüz gibi halı. Burada küçük bir penceresi var. Burası arkaya bakıyor. Mangal yapabileceğiniz, şurasını üstünde kapatıp bir keyif yapabileceğiniz bir alan var. Onun yanında da havuz var. Şimdi buradan hemen çıkıyoruz tekrar.
Şu şekilde salondan geçecek. Bunun olması hiç hoş olmamış açıkçası. Ben olsam bu duvarı yıktırdım eğer yıkılabiliyorsa, kolon yoksa. Buradan alandan, mutfağın yanından dışarıya çıkabiliyorsunuz. Burada bir kapalı alan var. Burada da güzel yemek yiyebilirsiniz. Güzel pervanesi var. Serin serin oturup dışarıyı izleyebilirsiniz. Hemen buradan havuza çıkış. Yine normal bir ölçüde, çok aşırı büyük olmayan güzel bir büyüklükte bir havuzu var. Yine etrafı kapalı ve ağaçlar sizi karşılıyor. Şöyle boydan boya alayım. Çitlerle çevrili, arka taraftaki evlerle bağlantısı var gördüğüm kadarıyla. Evet, buradan çıkarsak burada bir fire pit var. Burada da ekstra bir alan var. Dediğim gibi burayı da kapatabilirsiniz. Yan tarafı zaten kapalı ya da burayı da açık tutabilirsiniz. Burada aynı zamanda ekebileceğiniz bir toprak parçası var. Bu bölgede gayet uygun onun için. Eğer yetiştirmek istediğiniz domates, biber, patlıcan <laughs> varsa, kabak, Ayşe kadın fasulye, buraları kullanabilirsiniz. Buradan tekrar içeriye doğru giriş yapalım. Havuzda bitirelim isterseniz. Bu ev Oldsmar'da. Ee, biraz daha eski, bin dokuz yüz seksen üç yapımı. Ee, üç oda, iki banyo, dört yüz seksen bin dolara şu anda satışta. Em, bin dokuz yüz altmış square feet büyüklüğünde olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam yıllık da dört bin beş yüz dolar vergisi var. Aylık dört yüz dolar civarı, fakat ayrıca ödeyece-, ödeyeceğiniz bir site aidatı yok. O bir avantaj. Aslında aylık olarak gayet uygun. Ee, beş yüz dolar civarı bir masrafı var. Onun dışında evin fiyatı dediğim gibi dört yüz seksen, e, dört yüz seksen bin dolar, e, şu anda satışta. Yeni bir evde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tampa'da ev turlarına devam ediyoruz. Hemen şurada kocaman bir göl var. Çok güzel bir bölgede bu şimdi göreceğimiz ev. Şöyle size sokağı içinde bulunduğu, burası aslında, e, çıkmaz sokak. Sokağı göstereyim. Geriye doğru, bu tarafa doğru geldiğinizde komşularınız ve burada göle bağlantıyı görüyorsunuz. Dolayısıyla gayet güvenli. Bugün pazar olmasına rağmen ne kadar sessiz olduğunu da görebilirsiniz. Evet, ev burası. bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı. Bu ev üç oda, iki banyo. üç adet odası, e, yatak odası ve iki tane banyosu var. Yaklaşık bin dört yüz square feet civarında. Evet, ne demişler? Ayakkabılarınızı çıkarın demişler. Okey, şimdi girişi yapalım. dört yüz yirmi bin dolara satılık.
I lived uh, I lived over in Temple Terrace for a couple years when I was going to college.
Hello.
So Yeah.
Yeah.
Hey, how are you?
Well, it was nice to meet you. Thank you.
It's nice to meet you too. You take care, Stephen.
Can we just go around? Can we go around?
Oh, certainly, yes.
Thank you.
Welcome.
Burası girişi, oturma odası. Şu anda mobilya. It's not, it's not sold furnished, right? It's going to be unfurnished, of course.
That's correct.
Yeah. Buradan bir bağlantıyla mutfağa giriyorsunuz. Duvarda tablolar var. Tabii ki bu mobilyalar şu andaki ev sahibine ait. Ee, buradan sanırım garaj bağlantısı. Evet. Burası garaj. Bir arabalık bir garajı var. Burada çamaşır odası. Burası mutfak. Bangolar koyu renkte. Siyah, beyaz ve gri tonları kullanılmış mutfakta. Gayet güzel, şık görünüyor. Beyaz kabinetler. Büyük bir lavabosu var mutfakta. Burada oturma odası bağlantılı. Yine iki odalı büyük bir buzdolabı var. Burada oturma odası girişte iki tane oda varmış gibi düşünebilirsiniz aslında. Burası tek katlı. Bütün odalar hemen birinci katta. Yan tarafta sağdaki oda sanırım burası ebeveyn odası. Büyük oda olması lazım. İçinde kocaman buradan bir giriş var. Burası kıyafet odası. Bayağı da ileriye doğru genişmiş. Gerçekten oldukça büyük bir alan var. Buradan geldiğimizde evet, banyosu. Banyo ve tuvalet burası. Yine iki tane lavabolu. Duşakabinli. Güzel, şık bir ince uzun banyosu var. Burası da yatak odası. Yatak odasından köşe iki taraflı camı var. Camlardan dışarıyı görüyorsunuz. Arka tarafı şimdi birazdan bakacağız. Bir de yan taraftaki eve bakıyor burası. Buradan devam edelim. Geriye geldiğimizde mutfak bağlantısı. Hemen diğer odalara da bakalım. Burası üç odaydı. Burası iki ve üç numaralı odaların kullanacağı banyo. Duş yeri var. Banyo, tuvalet. Burası iki numaralı oda. Evet, güzel. Çocuk odası olarak kullanmışlar sanırım. Normal, küçük, orta büyüklükte diyebileceğimiz bir büyüklüğü var. Hemen diğer üç numaralı odaya bakalım. Burası biraz daha küçük. Yatak odasından çok böyle bir çalışma odası şeklinde sanki daha kullanışlı olabilir gibi ama küçük bir yatak koyduğunuzda yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Buradan dışarıya, bahçeye güzel bir pencere var. Burası hoşuma gitti. Arka tarafı şimdi hep beraber bakacağız. Burada yine klozeti. Hemen çıkalım. Oturma odası, pervaneler. Buradan kapalı bahçeye çıkış.
Bahçe gayet güzel. Büyüklüğü de. Havuz yok. Arka taraf çok sessiz. Burada kanoları var. Maceracı bir ev sahibi sanırım. Dışarıya doğru çıktığımızda güzel bir fire pit, ateş alanı. Buralarda oturup güzel bir keyif yapabilirsiniz. Arka tarafı ormanlık. Sessiz, sakin. Çok güzel gerçekten ağaçlarla beraber. İsterseniz buraya aynı zamanda bir havuz da inşa edebilirsiniz. Havuzlarda elli bin dolardan başlıyor. yetmiş seksen bin dolar daha da yukarıya doğru gidebiliyor. Fakat şu andaki haliyle de gayet kullanışlı ve güzel bir alan görüyoruz. Tekrardan son bir kez içeriye girelim. Oturma odası, salon, mutfak, yüksek tavanlar gayet güzel, renkler güzel. Ve girişteki salon. Burada da büyük bir pencere var. Dışarıyı görebiliyorsunuz. Ve oturma alanı. Dediğim gibi aslında iki ekstra iki oda gibi düşünebilirsiniz salonu. dört yüz yirmi bin dolar, yüz kırk, pardon bin dört yüz square feet civarında. Sanırım yaklaşık yüz elli metrekare büyüklüğünde. Güzel, sessiz bir bölgede. Gayet keyifle yaşayabileceğiniz bir alan burası. dört yüz yirmi bin dolara satılık Tampa'da. Tampa Downtown'a, şehir merkezine de çok uzak değil. Sanırım yarım saat mesafede.